Günaydın yurdumun güzel insanları. Konya 20 kilometre içeriğimiz devam ediyor. Bu hafta volkanik tüf taşlarıyla meşhur Klistra Vadisi'nin bilinmeyen kanadındayız. Ulaşım çok mümkün değil buraya. Ya yürüyerek gelmeniz lazım ya da cross ya da enduro motosikletlerle. Bakalım. Yine güzel, keşfedilmemiş bir arazideyiz. Görüyorsunuz. Şimdi şunları şuraya koyalım. Yol arkadaşım yine yakışıklı bir motorcu arkadaşımız Enes. Merhaba.
Merhabalar.
Bakalım, gezmeye başladık Klistra'nın diğer bir yanını.
Çok güzel doğal ortamlar. Buralar temiz oksijen ve güzel bir hava var burada.
Evet.
Gayet güzel.
İyi seyirler.
Aa, buraya gelmişler. Buraya yapmışlar abi.
Bence buranın trekking parkuru da güzel, şöyle bak.
<laughs> Aynen. Düzenlenmesi lazım biraz.
Ya iş yapar.
Bizim büyük endurolarla buradan zor gideriz abi. Küçük crosslar olsa tam mekanı.
Yani evet, cross mekanı. Merak ettim. Geçer mi? Bence geçer ya.
Geçer her türlü abi.
Ama şuralar tam dağ bisikletlik parkurmuş. Orayı zorlayalım mı? Gidiyor mu orası?
Bakayım.
Bak bu tarafa gidelim yoksa.
Valla şurada bitiyor gibi abi.
Bitiyor mu? Sanki arkasındaki vadiye giriyorsa girelim, yoksa girmeyelim.
Buradan çıkış var ama çok dar ve yüksek.
O zaman şöyle devam edelim patikadan. Aman tanrım, kasacık mı o? Dikkat.
<laughs> Gayet güzel bir ortam.
Karda karda geleceğiz bir dahaki seneye.
Aynen. <laughs> Karda nasıl yürüyeceğiz abi? Çivili.
Karlı olacak. Acayip rahat oluyor.
Çivili bot falan almamız lazım.
Buranın adı Parmakkaya olsun mu?
<laughs> Evet arkadaşlar, bu kayayı birine armağan etmek isterseniz
Bence şöyle gidelim.
şöyle bir boydan video alalım Engin abi.
Ben geçiyorum oraya.
<laughs>
Büyüklüğünü bir görün.
Büyüklüğünü görün. Boydan alalım. Evet. Armağan etmek istediğiniz biri varsa boydan. <laughs> Çok güzel. Fotoğraf da aldım arada.
İyi yap.
Gayet güzel. <laughs> Buradan geç. Aşağısı bildiğin boşluk, mağara yani.
Çöküntü oluşumları var. Evet, güzel.
Buradan ineceğiz abi.
Olur. Şuradan da geçiş var.
Oradan geçiş var mı?
Şuradan.
Ha, oradan geçti hayvanlar.
Biz oradan apalayarak geçmeyelim. <laughs>
Oradan geçelim. Şuna bak abi. Kocaman kayayı çekiyor.
Evet. Geçerken çekeyim videonu. <laughs>
Burada bence videoyu kapat da in burada.
Bence buralarda porsuk da var.
Bayağı kazmış yani. Bu vahşi hayvanlar için burası çok güzel bir ev yani. Şuralara baksana bildiğin yani. Çok iyi. Şu kaya düşecek gibi.
Evet. Konya'nın Kapadokya'sına geldik işte. Ne diyorlar?
O kadar <laughs> kilometre yapıp oraya gitmemize gerek yok.
Peri bacaları. <laughs> Bence de. Burası Kızılçukur Vadisi kadar güzel. Birazcık daha geniş. Şu arka tarafında da var aslında.
Bir uçan balonumuz yok.
Hadi havla. Meşhur edeceğim seni. Havlasana lan, meşhur edeceğim seni. Hadi. Karabaş. Aferin. Utandı gidiyor. <laughs> Nasıl? Kanyona giriyoruz.
Kanyona giriyoruz. Çok güzel bir kanyon. Evet, Araku dizisinde dövme yapan ve dövmelerini gösteren Mimi.
Evet.
Onun çekildiği yer.
Evet.
Oğlum sürü gitti lan. Koyunların yanına gitsenize.
Buraya engel yapmışlar abi.
Bence buraya şey yapmışlar. Ne diyorlar?
Ahır gibi mi?
<laughs> Ahır gibi yapmışlar.
Oo, buraya bir bak abi gel.
Geliyorum.
Tam kamp atma.
Evet, burası ahır. Şu tarafta ne var? O tarafa doğru gidelim.
Bu taraf gene kenardan devam ediyor. Giriş yok gibi.
Yok mu bu tarafa? Gidiş var sanki. Bir tık yukarı çıkabileceksek tepeye geldiğimiz yöne doğru tekrar iniş olması lazım. Bir yerleşim yeri vardı yukarıda.
Buradan tepeye çıkalım.
Gidiyor değil mi?
Evet. Kamerayı kapat ama abi.
Tamam. Seni azıcık çekeyim. Çay içeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Enes Bey. <laughs>
Evet. Kayaların üstünden çıka çıka devam ediyoruz.
Ben niye kendime eziyet ettim ya? Benim çantada eldivenim vardı.
<laughs>
Kaya eldiveni. <laughs> Çıkartayım.
Zirvedeyiz şu anda.
Oh. Aman tanrım, çok güzel. Ya. O yüzden olmayabilir. Evet, yerleşim yerinin üstündeki platoya çıktık. Ara ara güzel boşluk sesleri geliyor. Motorlara doğru
Bildiğin şu an yerin altında sanki bir oluşum var.
yürümeye devam ediyoruz. Evet, yerin altında şehir var. İlginç ama değil mi? Hiç insan ayak izi yok. Yani çöp, izmarit, poşet.
Genelde vahşi doğanın içinde gibi yani burası şu anda.
Evet. Bakir kalmış nadir yerlerden bir tanesine geldiğimizi düşünüyorum.
Evet. Yani az insanın rastladığı çobanlar harici.
Yani çoban da mı sigara içmiyor? Ama burada keçi boku da yok. Buralara çıkmamışlar herhalde.
Ben birkaç şey dana veya domuz boku gibi böyle boncuk boncuk değil de kalıp şeklinde gördüm, rastladım.
Köpek bokudur.
Sanmıyorum. Köpek de değil.
<laughs> At boku.
<laughs> Böyle alçı gibi bırakmış gitmiş oraya.
Ha bu arada şey, Kapadokya'daki şeylerde, vadilerde şey var. Çok fazla at boku var. Atla katırla geziyorlar ya.
Aynen. Oralarda.
Bence buralar oralardan daha güzel.
Olabilir ya, şu kayalara baksana abi, yumurta gibi.
Evet.
Yumurta kayalar.
Buranın adı Yumurta Kayalar olsun. Çünkü aşağı iniyoruz. <laughs>
Evet. Bununla buradakiler eskiden çok büyük ejderhaların, dinozorların yumurta yuvasıymış.
Evet.
Şu anda biz onların üstünden geçiyoruz.
Güzel tarihi bilgileriniz için teşekkür ediyoruz Enes Bey.
Her an ejderha çıkabilir şurada. <laughs>
Ejderha. Homo erectus çıkmasın.
Of.
<laughs> Manku'ya göndermedin değil mi? <laughs> Konumu.
Yok. Güzel yeşil bir şey gördüm zaten.
Yosun yosun. Burası İpek Yolu'nun üstünde de değil. O yüzden define işareti de yok. Anca işte Hristiyanlığın ilk yıllarında, milattan sonra 100. yüzyıllarda insanların gelip Bizanslardan kaçarak yerleştikleri yerler. Genel tarih bilgisi. Ama adamlar güzel yere mekan yapmışlar ya vallahi.
Bayağı. 10 numara.
Hacım inelim mi?
Şuradan mı ineceğiz?
Ya motorların üstünde gibiyiz. Şuradan bir kıyıya bakalım.
Bakalım.
Neredeyiz? Ona göre motorların sol tarafından iniş vardı. Rahat bir iniş.
Tamam.
Evet. Tripodsuz yaşam. Ah, hey hey hey. <laughs> Evet dostum.
Evet, çok güzel bir yer abi ya. 10 numara.
Altı ayrı güzel, üstü ayrı güzel gördüğünüz gibi. Gelmediğinizde pişman olacaksınız. Sere serpe yayılıyoruz biz burada.
Doğanın içindeyiz.
Doğanın içinde kucağında bir yerdeyiz. Oh, yazın gelindiği zaman yanarız biz burada.
Evet.
Evet.
Betonların içinde dolaşmaktansa doğanın içinde, taşların içinde dolaşmak daha iyi.
Evet.
Bence sen de oraya çık otur abi.
Deprem oluyor.
Ayaklarını uzat.
Deprem oluyor.
<laughs>
Deprem oldu.
5.4.
Deprem oldu. Vallahi bir sallantı oldu. Titreşim hissettim. Ejderhayı uyandırmadıysak. <laughs> Güzel gerçekten. Karşıda kilise yaptıkları bir dağ var. Şu karşıda kayaların üstünde kilise var. Ya da şu dağın tepesinde, ikisinden birinde.
Abi şu an dağlarda kar var abi ya.
Var var. O tarafa da bir gün gidelim inşallah. Güzel bakalım. Yolculuğumuz keyifli devam ediyor.
Evet. Gayet güzel.
Her hafta bir misafir konsepti iyi oldu. Haftaya da Cihan'ı mı getirsem?
<laughs> Olabilir. Neden olmasın?
Bence de Cihan hazır ol. Haftaya birlikteyiz. <laughs>
Çıka çıka dağları terledik.
İşte bu işin bir de kamera arkası var beyler.
<laughs> Engin abi çamaşırlık gibi dolaşıyor.
Görüyor musunuz?
<laughs> Terlediği için elbiselerini çıkarttı üşütmesin diye. Çamaşırlık gibi. Yürüyen çamaşırlık.
Hacı abi buralar efsane güzel ya.
Evet.
Aha, havalandırma deliği.
Oo.
Hacı havalandırma deliği. Burayı kapatmışlar bak. Var, yeraltı şehri bulduk.
Baya baya havalandırma.
Kapatayım mı üstünü?
Tıkayalım mı üstüne abi?
Bence tıkayalım. Bence abi buraları bak. O ipler falan da var. Şey ip demişim. Kablolar falan da var.
Mayınla taramışlar mı? Bildiğin yumurta gibi.
Abi yeraltı şehri var ya. Bak. Bence bulma ihtimalimiz yüksek.
Aa, bak ne buldum abi gel.
Ne? O ne abi? Beşik şeyi mi? Bir şey.
Bu bir şeydi ya. Bu ip mip falan yapıyorlardı bununla. Bir şey yapıyorlardı herhalde. Ondan olması lazım.
Olabilir. Olabilir. Hangisi senin de bardaklar?
Sağ.
Evet.
Bizim şeyimizi, belgeselimizi izliyorum.
Evet, belgesel çekiyoruz resmen. Evet, inişe geçtik motorların yanına. Güzel, takriben 45 dakika bir saatlik bir parkur. Bak burada bir delik daha var, bakalım mı? Kapatmışlar.
Ciddi mi abi?
Yani bunca bunun altında delik var. Yok.
Yok mu?
<laughs> Yokmuş.
<laughs>
Yokmuş. Ama bunda güzel mangal yapılır.
Evet.
<laughs> Mangal taşı gibi. Sörf tahtası. Hacı abi vallahi güzel gidiyor.
Yürüyecek mesafemiz var şuradan.
He?
Şuradan yürüyecek mesafemiz var daha.
Evet. Nereden istiyorsan oradan gidelim.
Burası sanki
Çıkıyor.
evet, senin şeyleri var.
Evet güzel. İniş yolumuz da güzel. Fena değil.
Buralara baksana. Bildiğin yumurta kayalar ya.
Yumurta kayalar. Tamam.
Abi 5 yıldız. Tam hava almalık, temiz hava, insanlardan uzak, doğaya yakın, iç içe. Orijinal kilistremiz var burada. Kahvemizi, Türk kahvemizi koyduk. Geçen yapamamıştık Mevlüt abiyle. <laughs> Çayımız var. 10 numara 5 yıldız.
Güzel. Benle bir gezen bir hafta bir daha gezmiyor diyorlar. Asla alakası var mı?
Bence dökün bardağı. Dök.
Oo. 10 numara.
Afiyet olsun dostum. Ellerine sağlık.
Rica ederim abi, sana da afiyet olsun.
Kokusu fena değilmiş kahvenin. Kahveyi bize veren ablaya da teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederiz. Buradan.
<laughs> Motorcu dostu abla.
Motorcu dostu.
Adresi açıklamaya bırakıyorum. <laughs>
<laughs> Akın yapmayın.